Reklam sektörünün önemli isimlerinden Ayşe Sözeri Cemal'le konuşacağız. Hoş geldiniz Ayşe Sözeri Cemal.
Hoş bulduk, merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar. Bugün bir isyan bu Karar Gazetesi'nin. Kurulduğumuz günden beri diyor, kamuda tamam işte Vakıflar Bankası, Ziraat Bankası, bilmem TOKİ, e, ne bileyim Emlak Konut, bunlardan istemiyoruz da.
Evet.
Ama özel şirketler bizi tercih etmek istiyorlar ki ilan vermiş sonra ilanla devam etmiş şirketlerden de bu meseleyi teyit ettirdiklerini anlıyoruz bugün yaptığımız konuşmalardan. Onlar da veremiyor. Ajanslara talimat gitmiş bize reklam verilmesin diye. Olabiliyor mu böyle bir şey? Nasıl oluyor bu?
Olabiliyor, yeni de değil.
Öyle mi?
Bu son, evet, son yıllarda maalesef e, bu sadece Karar Gazetesi'nin değil, daha büyük gazetelerin, daha ana akımın temsil eden önemli gazetelere de bu zaman zaman bu baskılar e, yapıldı. E, ben Hürriyet'te ve Cumhuriyet'te, Cumhuriyet'te iki kez çalıştım.
Hı hı.
Cumhuriyet'teki son dönemde şöyle bir örnek vereyim, belki çarpıcı olur. Cumhuriyet Gazetesi'ne ilan vermek isteyen, verebilen e, ve bu cesareti gösteren firmalar verseler bile ilanlarının e, görünür bir yerde olmamasını rica ediyorlardı. Düşünebiliyor musunuz?
Allah Allah.
Yani bu büyük kuruluşlar bunlar e, ve bunların evet desteklemek istiyor.
Yani bir yandan Cumhuriyet Gazetesi hayatına devam etsin diye desteklemek istiyor.
Yani evet evet yani sürdür, hayatın niyetini sürdürmesini istiyor, destekliyor. Ama diyor biz aslında e, eğer sayfalarımızda yani görünür yerde eğer yer varsa oraya yönlendiriyoruz. Çok teşekkürler, yapmayın içeride, yani şu tabiri kullanırız hatta, ilanı gömün. İlanı gömün, bunu şey yapabiliyorum diyordu. Biz bundan ben yani bizzat yaşadım böyle bir durumu. Daha önceden de e, özel sektörde bu gerçekten yeni değil. Son e, beş altı yıldır bunun dozu tabii iyice artmış durumda. Bugünkü isyandan bunu anlıyoruz.
Hı hı.
Daha önceden de özel sektörde, özellikle inşaat sektörü ve bankacılık sektörü maalesef belli bir fon ayırdıklarını söylüyorlar belli gazetelere. Eğer o gazetenin okuyucu profili, çünkü ilan verirken neye dikkat edersiniz? Sizin hedef kitlenize ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu?
Evet, evet.
Siz de o hedef kitlenize mesaj vermek istersiniz. Yayın organını seçersiniz. Özel sektörün de başka bir kaygısı yoktur, olmaması gerekir.
Hı hı.
Serbest piyasa düzenindeki olay budur sadece.
Rasyonel bir şey yapıyor yani sonuçta.
Tabii, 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 tabii.
Malını satacak adam ve alacak adama ulaşmaya çalışıyor.
O onun, evet, onun siyaseti yoktur zaten. Siz ürününüzü çünkü geniş kitlelere satmak istersiniz.
Hı hı. Normalinde. Hı hı.
Ve maalesef orada tekrar baskı sonucu bu sefer tersine bir olayı da söylemek istiyorum. Biz bazı gazetelere vermek zorundayız.
Eğer ilan çıkmasa bile o bütçeyi vereceğiz nasıl olsa diye bir cevap da aldığımız oldu. Bu da ilginç bir tarafı. <laughs> Yani, e,
Yani ben şu anda e, sözünüzü kesmek istemem ama sizin eski çalıştığınız kurum Hürriyet, Hürriyet gazetesinin ilansızlıktan şikayet ettiğini ve bütün ilanların sabaha gitmesinden şikayet ettiğini duyuyorum.
rica ederim.
Yani kapalı kapılar ardında. Yani hı hı.
Bugünlerde evet, evet. Bugün tabii e, yani son durumunu bilmiyorum. E, bugünlerde belki işte evet bu, o çok kadar olmaması lazım ama öncesinde sıkıntılar vardı.
Ama Yıldırım Demirören satın aldı Hürriyet'i bir de, yani orada da bir barışma olmuş olması lazım.
Bunu biliyorum.
Hı hı. Bugün hala devam ettiğini görüyoruz.
Öncesinde vardı.
Peki bu ajanslar nasıl çalışıyor Ayşe Hanım?
E, ajanslar ilanların genellikle özellikle bizim sözünü ettiğimiz özel şirketlerden söz ediyoruz veya büyük kamu bankalarından, kamu şirketlerinden ağırlıklı olarak bu ilanların neredeyse tamamına yakını ajanslardan geçer.
Hı hı.
Bunlar medya ajanslarıdır.
Hı hı.
Bunlar da sadece erişim hesapları yaparlar ve bir medya planını elindeki kaynağı en rasyonel bir şekilde kullanmak üzere bunu formüle ederler.
Hı hı. Hı hı.
Ama biliyoruz ki buraya da baskı var tabii ki ve bu açığa da çıktı bundan birkaç yıl önce. E, maalesef onların başkanlarına da bu tehditlerin geldiğini duyuyorum. Ben buna hani oldu demeyeceğim ama Karar Gazetesi bunu evet böyle yazmışsa bunun böyle olduğunu ben de duydum.
Ya Karar Gazetesi açıkça söylüyor zaten. Ajanslar da diyor.
E, buraya doğru gidiyordu zaten. E, bu eğilim vardı dediğim gibi daha önceden başlamıştı. Daha hızlı devam ediyor ve ben bunun da tekrar daha çok devam edeceğini düşünüyorum. Sizin söylediğiniz gibi bir gazetenin bağımsızlığının olmazsa olmaz şartlarından bir reklam geliridir. Başka türlü bağımsız olamaz. Özgürce haber ve yorumunu yapamaz. Sattığıdır. E, malum rekabet edebilmek için de satabilmek için o alanda da büyük sıkıntılar var.
Hı hı.
Satış gelirleri hiçbir şekilde onların bağımsızlığını sürdürebilmeleri için yeterli değildir.
Hayatına devam etmesi. Hı hı.
Reklam gelirlerine ihtiyacı vardır. Ve reklam gelirleri, reklam pastası da basın karardan konuştuğumuza göre basın gelirleri de giderek düş, düşüyor. Zaten böyle bir trend var. Bir de bunun içerisindeki dağılımda da siyasi kararlar verilirse birçok gazetenin sadece kararın değil, ben bugün karar, karardan bunun e, eğer böyle sürerse devam edemeyeceğini anlıyorum.
E tabii yani bu net. Hı hı.
İnşallah e, devam, devam etsin. Hiçbir gazete son bulmasın ama devam edemeyecek gibi görünüyor çünkü edemez.
Tabii ki.
Yani başka bir şekilde bir kaynak bulunmadığı sürece edemez bunu. Ee, ve bu yalnız kararda değil, e, buna benzer gazetelerde de aynı kaygının ve isyanın aslında söylenmemiş sessiz bir isyanın olduğunu düşünüyorum.
Serdar Erener'di değil mi? Bu e, kendisinin bir ajansı da vardı. Bir dönemde bu ajans sahipliği, iktidara yakınlık, uzaklık üzerine bir tartışma olduğunu hatırlıyorum. E, bilmiyorum siz hatırlayabildiniz mi?
E, olabilir.
O dönemde evet.
Evet, onu hatırlamadım. Galiba onun bir demeci olmuştu ama tam hatırlayamadım.
Evet, on, onun üzerine bir tartışma olmuş ve iktidarın bu ajanslar üzerinde ne kadar etkili olup olmadığı üzerine de bir o günlerde konuşulmuştu.
İçeriğini hatırlayamadım.
Bundan bir altı yedi sene öncesinden bahsediyorum.
Yalnız Serdar Erener kreatif ajans.
Hı hı.
O daha çok işin yaratıcılık tarafında söylemiş olması gerekiyor.
Hı hı. Belki de
Bizim şimdi medya planlaması dediğimiz daha çok evet medya planlama şirketleri.
planlama ajanslarından bahsediyoruz.
Evet, evet.
Valla e, gidişat pek gazetelerin reklam gelirleriyle rasyonel, çünkü bir ürün ortaya koyuyor. Eğer o ürün beğenilirse, hedef kitlesine yakın görürse firmalar onu reklam vererek o e, hedef kitlelerine ulaşıyorlar.
Evet.
Ama bu rasyoneliteden kopmuş olduğunu gösteriyor anladığım kadarıyla. Siz zaten işaretleri vardı diyorsunuz bunun.
Tamamen kopmuş. Ölçü tamamen farklı. Evet, evet. Yani medya planlama şirketleri de galiba televizyonlar için galiba yapıyorlar bu planlamayı. Maalesef gazeteler her zaman daha siyasi, tırnak içinde siyasi mecra olarak görülmüştür. Ee, ve bu siyasi planlama yapmaya galiba devam edecekler gibi görünüyor. Çok yazıktır.
Ayşe Sözeri Cemal, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, eksik olmayın.
Rica ederim. Rica ederim. İyi akşamlar. İyi